Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? Bugün hep birlikte U T C kırdıracağız. U T C itemleriyle oynayacağız bakalım. U T C kırdırmayacağız. Bizim serverda U T C yok. Bizim arka tarafta arka komşumuz marketçi abimizin serverında U T C var. Onunla ortak bir iş yapacağız. Birlikte elli tane kutu kırdıracağız. Bakalım nasıl olacak. Onun da malı gelmiş. Bak müsaade edebilir mi? Nasılsın?
Eyvallah, sen nasılsın?
Nasıl hissediyorsun kendini bugün?
Hiç güzel <laughs> düşünmüyorum, baksana kolay geldi. <laughs> Ha, malzeme geldi.
Kola mı geldi? Kaç tane geldi?
beş yüz kağıtlık geldi.
Taşıyalım.
Taşıyacağız şimdi.
Taşıyalım, ondan sonra kırdırırız.
Bir indirsinler.
Dur marketi de göstereyim, videoda şey yaparım.
Göster göster amcaoğlu.
Marketin reklamını yapıyor mu?
<laughs> beş yüz tane bayimiz var oğlum İstanbul'da.
<laughs>
Yaptım.
İstanbul'da beş yüz tane bayi. İşte burada kırdıracağız arkadaşlar.
yirmi dört saat Kur'an-ı Kerim, hadis ve duaları dinleyerek sorularınızı
Knight Online arkadaşlar, ben Muharrem Çorunoğlu. Bugün e, Süleyman abimle Rosteratta serverında elli tane Trophy of Flame kırdıracağız. Biliyorsunuz ki Cypress serverında U T C yok. U T C olmadığı için bu item de yok. Biz de merak ettik. Ben kırdıralım dedik. sekiz G B'lik item kırdıracağız. Marketçideyiz abi şu an. Abi marketçilik yapıyor. Şu an gelip giderken bir şeyler isteyenler olacak. Abi şimdi başlıyorum ben.
Aha, başla.
Şurada değil mi? Trade Flame of Loot.
Aynen.
Başlattım. Smith Hammer aldım ilk itemim. İkinciyi alıyorum. Shell ayaklık.
Ona okey demen lazım.
Ha, bu çok kötü bir şeymiş. Pires ayaklık. Chitin Bow aldım. Bunlar patates değil mi bu serverda?
Aynen, onlar üç beş M üç M.
Blade Exe aldım. Hadi Pontus. Çok kötü gidiyoruz. Kaç olduk? Bunlar nasıl itemler la? Mavi kutudan atmaz bu itemleri. Mirage. Scorpion Bow.
Az daha sakin kırdır.
kırk kaldı. on tanesini kırdırdık. O bam.
Defender of
O bam. Sol taraftan da adımız geçiyor. O bam. O bam. Ne aldık?
Bu ne kriter? Merhaba, hoş geldin.
Evet.
Aleykümselam abi. Sağ olasın.
Iron Bow.
Değil mi?
Çok kötü gidiyoruz.
Buyur abi.
Iron Bow ve abi sekiz G B'lik itemden bu kadar saçma itemler atma. yirmi tane kırdırdım. Şöyle gideyim bankaya sallayayım şunları. Geliyor. Folk'tan gideyim. Ay ben karusum ya. Neyse daha otuz tane daha duruyor. yirmi tane kırdırdık. Nereden baksan üç G B'lik bir bok atmadı.
Benim de mi öyle?
Evet evet. Bir tane de çakmak lazım. Tamam. Normal bir şey olur. Olur. Normal bir şey. Ha.
elli kuruş var mı abi?
Elli Var var vereyim.
Varsa düz vereyim.
Pardon.
Pat. Ne geldi? Dol.
Eyvallah.
İyi günler abi.
Abi dol ne ya? Bir daha. Prestin. Abi bu çok kötü bir şeymiş. Hiçbir şey atmıyor.
Sende hiç şans yok amcaoğlu.
E sırası gel abi sen de daha üç tane daha kırdırayım sen geç.
Kırdır bakalım. Amcaoğlu hiçbir şey alamadın harbi ha.
üç üç. Abi atmayın böyle saçma itemler.
Evet.
At. Atmadı. Buyurun. yirmi, yirmi dört tane de siz. Sigaran var mı? Bir dal yakayım.
Var amcaoğlu. Vereyim vallahi efkarlandık.
Nereden baksan kaç G B gitti.
Merhaba arkadaşlar. Sıra bana geldi. Artık biraz da ben kırdırayım.
Aleykümselam buyur kardeşim.
Aleykümselam. Selam canım. Şöyle.
Robot City.
Bir de sıfır.
Ne o?
Bir tane neymiş? Sıfır.
Abi zifleriye mi kaydedeceğiz?
Azıcık değil en sonu. Dibi oğlum dibi.
Diğer de baba.
En dip canı. Ha, ha aynen. Bunlar ne ya oğlum bunun?
At artık bir şey.
Vallahi.
Çakmağın yok.
Şuradan ileride var amcaoğlu çakmaklarım.
Gel abi yakayım bir sigara.
Mavi kutu kırdırsaydık daha iyiydi vallahi. Hiçbir şey atmıyor ha. Ha, ha, aldığımız en güzel item.
Yok be.
<laughs>
Hadi bakalım.
Amcaoğlu devam etmek istiyor musun?
Kaç kaldı abi?
on üç kaldı.
Onda getir abi.
Çöp.
Ya elli tane kırdık be.
Ha. Ha bu neymiş lan, simitan var.
Yine.
Yine çöp.
Ver gel, ben devam edeyim.
Yine çöp.
Şimdi bize ne lazım? Bir item ismi söyle.
Ararat.
Ararat. Hadi gel oğlum Ararat. Son kaç kaldı? sekiz. Neyse üstümü boşaltayım.
Amcaoğlu bak. Bak şimdi. Bir dakika. Sana değil, sana değil, sen devam et. Ulan bir tane Pontus Pelteli razıyız.
Ve sekiz G B'yi çöp yaparak rekor kırdık abi. sekiz G B'lik. Son üç, iki, bir. Son iki tane kaldı. Hop. Hop, ne geldi?
Kanjar geldi.
Ne kadar bu abi?
üç yüz dört yüzü falan var herhalde. En azından dört yüzünü kurtardık.
Son bir. Abi bir tane, evet arkadaşlar sekiz G B'lik item kırdık ve sadece bunu alabildik. Bu dagger, ee, ne bu?
Kanjar. Bu yok, asas silahı.
Sen de giyebiliyor musun bunu? Hmm.
Evet.
Onu bir göster ya.
Hemen gösteriyorum.
Ben sonra almayacak mıyım zaten?
Evet arkadaşlar sekiz G B iki, hadi iki buçuk G B'lik item aldık. Biraz bugün şanssızız. Yapacak bir şey yok. Bunu da denemiş olduk. U T C şeyi Flame Trophy kırdırmadı demesinler. Ee, nasibimiz yokmuş, şansımız yokmuş arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın bu tür videoları istiyorsanız. Bö- bazen böyle diğer serverlara da giriyoruz. Ee, bugün nasibimizde değilmiş ama yine bir action, bir eğlence oldu arkadaşlar. elli adet, ee, elli adet U T C box kırdırdık ve bir bok alamadık. Ee, trofi pişmanlıktır arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet olun.